Dairelerin savaşı başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, birinci bölümü çok sevdiniz. Biz de çok sevdik. Bak şöyle bir tipimiz var. Kuşuz artık. Sinek değiliz.
Ya evet, sineği hiç beğenmemiş.
Büyüdük. Ben de sineği beğenmemiştim. Canlar DNA falan böyle alabiliriz. Bilmiyorum ama çok pahalıymış DNA'lar. <laughs> Yani kendimiz de büyütebiliriz.
Alamıyoruz. O yüzden kapatıyoruz.
Oyuncu aile olarak Türk bayrağını ben almak istiyorum ileriki bölümlerde ama şu an birazcık savaşalım. Kendi kendimize savaş.
Aa, girer girer girmez <laughs> yediler.
Oyun başlar başlamaz da yemezsin yani. Lütfen lütfen. Lütfen lütfen dostum birazcık. Bir dakika sakin. Şimdi bu oyunda en büyük olmak istiyorum.
Azıcık bir büyüyelim, bir sakin ol. Bak bu atıp çekme olay çok iyi.
En büyük olmak istiyorum.
Tamam mı?
Atıp çekme çok iyi de bunlar bana atıp çekecek biraz da.
Evet. Ha işte bu.
Canlar bu oyun çok zor. Birinci bölüm izlemediyseniz sakın kaçırmayın.
Kastım bu.
Çok zor ve çok güzel. Çok eğlenceli. Bunları yiyebiliyor muyum? Mesela bunları ben niye yiyemiyorum? Ay yiyebiliyormuşum.
Yedin.
Çok güzel, bunları yiyebiliyormuşum.
Gene yedin.
Bunları ben bilmiyordum mesela. İlk oyunda görmemiştik. Dostum dostum buraya yaklaşmayın.
Hayır.
Buraya yaklaşmayın. Büyümeden yaklaşmayacaksın. Şunu öğrendim.
Çok büyükler, çok büyükler.
Sen de büyüksün ama şunları yedikten sonra ben seni...
Şuraya, şuraya, hayır. Hayır, sinek yiyecek. Hayır.
Hayır ya. Bir dakika, almadı onu. Almadı, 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 almadı. Şurada küçükler var. Şurada küçükler var. Şurada küçükler var. Küçükler.
Aşağı, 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 da, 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 hayır, hayır, hayır.
Şunları var ya bir yersem seni de yerim. Seni de yerim. <laughs> Hayır, hayır sinek. Sinek kardeş.
Hayır, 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 sinek git şuradan.
Sinek kardeş. Arı. Arı seni yerim. Arı seni ben yerim. Nam yaparım.
Hadi.
Arı. Arı.
İn aşağı, hadi, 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 hadi öbürleri.
Solucan beni yiyebilir.
Hadi, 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 sıkıştırın, sıkıştırın.
O onu yerse onu ben yiyemem. Onu ben yersem o onu beni yiyemez. Öyle bir denklemin içindeyiz.
Hadi ama hiçbiriniz hiçbirini yiyemediniz.
Şu kurtu. Kurt güzel aslında canlar. Kurtu yersek.
Yersek.
Dinozor var aşağıda. Kuşuz biz ya.
Ya kuşu da kaçıyor bak.
Hayır o tehlike. Aa, güzel.
Oo, parçalandı da biz alamadık.
Güzel. O şu tehlikeli. O şu an büyük.
Bak attı, gördün mü?
O parçaları yerim ben ama. Artık sen tehlikeli değilsin. Şu büyük parçan tehlikeli.
Ya çok yavaş ilerliyoruz.
Büyüdüğün zaman çok yavaş ilerliyorsun. Aslında büyüdüğün zaman parçalanmak mantıklı ama küçülüyorsun işte. Öyle de mantıksızlık var.
İşin garibi. Küçüldüğün için bak kaçıyor bak.
Şu an ben onu takip etmiyorum. Onu takip etmeyi bıraktım. Şu an 518 puan yaptık.
Nasıl olsa kendi gelir.
Aynen. Aynen.
Git git köşeye sıkıştı.
O şu an küçülmeye mi gitti? Büyüyor. Bak parçalandı parçalandı büyüdü.
Parçalarını mı yiyor? Dur.
Şu an bu parça...
Hayır ya. Hayır.
Hayır ya. Keşke o küçük parçayı alaydım. Puma İran gel buraya. Puma İran gel buraya.
Hadi.
Seni fark ettirmeden yedim.
Evet.
Cici. Cici çok büyük şu an.
Cici çok büyük.
Küçüldü.
Aşağı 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 aşağı.
Parçalandı. Parçalandı. Güzel. Şu küçük parçaları alabilirsem canlar. Şu küçük parçaları almak istiyorum. Kara delik beni yer değil mi?
Alamıyoruz ki.
Şu kara delik beni yer.
Yer, o yer, o yer seni. O yer seni yukarıya kaçtı.
Şu an parçalansam mı buraya? Parçam fırlatsam mı emin değilim.
Şu parçalanacak gibi. Oraya bak gitme, o parçalıyor seni.
O gördün mü arkasına
O seni parçalıyor, gitme dedim. Hala gidiyorsun ya.
Aynen aynen. Ben onu öğrenmek istemiştim. Öğrendim şu an. Parçalarımla.
Al.
Şu an çok kötü bir şey yaptım anladım.
Niye kendi parçalarımızı yiyemiyoruz biz?
Şu an kendi parçalarımızı yiyemiyoruz ama şunu yiyebileceğim mi şunu? O beni yiyerek büyüdü.
Ya.
Ben de onu yiyerek büyüyeceğim.
Ya.
Ben de onu yiyerek büyüyeceğim. Şu an sinek.
O işler zor.
Sinek ne yapıyorsun? Sinek iyi misin? Dostum sen niye parçalanmıyorsun mesela orada? Biraz önce parçalanmadı.
Kötü yere girdik.
Şu an kötü yere girdim. Şu kurtu yersem. Güzel. Güzel, yine büyüdüm canlar.
Şu aşağıdaki yeşili ye.
Şunları yiyeyim.
Aşağıdaki.
Şu aşağıdaki siyah çok tehlikeli biliyor musun? Güzel güzel. Güzel. O siyah beni yer. Şu an buradan ben karını nasıl çıkarım diye düşünüyorum.
Oo. Şuradan şuradan şuradan. Hayır, yiyecek yiyecek.
Şu çok büyüdü. Bom.
Yiyecek.
Oyun çok güzel, çok eğlenceli ve canlar zor aynı zamanda. Şu an yine devam ediyoruz canlar. Aa, gelme. Hemen küçüğüz diye. Aa, küçükken çok hızlıyız ama görüyorsun değil mi?
Ya biz daha yeni doğduk ya.
Küçükken çok hızlıyız. Seni yiyemem ama birazdan görüşeceğiz. Birazdan hepinizle görüşeceğiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hayır hayır.
Şu küçük gezen parça var şuradan.
Hayır, yiyemez bizi.
O parçayı ben alabilirim. Hayır.
Ağla gözlüm ağla. Dağlar kralı bozdu.
Ali.
<laughs>
Ali ama Ali yapma. <laughs>
Ya azıcık büyüseydik ya.
Ya benim var ya hızlı büyümem lazım. Sinek.
Hayır. Ya beni.
Parçalanıp nasıl yiyorlar ama gördün mü? Lütfen dostum. Sinek bak yer misin beni emin değilim.
Hayır, aynı başa başsınız.
Küçükken çok hızlısın ama hayır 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 hayır.
O var ya bir atsa.
Fırlatıyorlar. Ama fırlatma işi aslında diyorum ya güzel ama saçma. Bak şunlara yaklaşmayacağız. Bunlar tehlikeliymiş.
Biz sonra kendimizi yiyebilsek, tekrar büyüyebilsek çok mantıklı.
Aynen. Biz sonra büyüyemiyoruz ama oyunun sonuna gelmiş.
Artık defter bitti.
Buradakileri toplayalım. Defter bitti bence de canlar.
<laughs>
Şu an Oo!
Aa, kaç kaç.
Oo! <laughs> O neydi öyle?
Kocaman bir şey geldi.
911.
9 11.
Seni yesem aslında var ya çok güzel büyürüm ya. Benim sana ihtiyacım var.
Şunu ye. Üstteki.
Hayır. O nasıl yedi?
Aa, nasıl yedi?
O nasıl yedi? Ben niye çözemedim o birleşmeyi? O nasıl yedi?
Biz parçalanıyoruz ama birleşemiyoruz.
Bence de o birleşme varsa ben çok büyürüm. Seni yiyebilir miyim? Sen çok emin değilim. Sen benden büyük gibisin. Gelme.
Yok, aynen. Aynen, ay arkanda çok büyük bir şey var.
Dostum sen nasıl büyüdün o kadar?
O çok büyümüş.
Haritaya sığmıyorsun. Bana gelmiyorsun değil mi? Küçücük bir şeyim mi?
Geliyor. Geliyor.
Bana niyetlenmedin inşallah.
Bismillah diyerek senden başlayacak gibi.
O çok büyük ya. O herkes yiyor. Şunlar da büyük. Bunlar parçalan at. Dostum lütfen.
Yuh.
Sinek seni yiyebilirim diye düşünüyorum.
O var ya. Ya seni yiyecek.
Ve kafaya beni koydu gibi.
Seni yiyecek.
<laughs> Hayır.
Biz küçücük bir ördeğiz.
Ne olur yeme. Ben küçücüğüm. Beni yeme. Sinek. Sinek. Ora var.
Oo, aa, <laughs> gittik. Bittik biz, bittik.
Bu adam dünyaları yedi doymadı. Ay.
Oo, bir de biz yiyek ya.
Biz kimseyi yiyemedik, farkında mısın şu an?
Evet. Bir de biz yiyek.
Şu an boş boş geziyoruz.
Deftere sığmıyorsun yani.
Şu an boş boş geziyoruz. Gel gel gel. Ya ben niye kimseyi yiyemiyorum? <laughs> Ben niye kimseyi yiyemedim? Boş boş geziyoruz. Seni geleyim.
Şöyle.
Sizi.
Birinizi yiyeydim bari.
<laughs>
Birinizi yiyeydim bari. Oyun kasıyor bak, çok geldiler. Seni yiyeyim.
Şu şey var ya. <laughs> Küçük köpekler yiyemezler ya. Kemikleri.
Seni yiyeyim. Kimseyi yiyemiyorum ama ya. Şu an var ya benim büyümem, acil büyümem lazım.
Ya.
Şu an nokta yiye yiye 100 puan zor yaptım. Şu an bak kıstırıp seni kıstırsam.
Pandalar geliyor.
Sen beni yer misin? Beni yersen çok üzülürüm. Beni yersen çok üzülürüm. Ah ben seni yiyeceğim.
Ha.
Kıstırıp. Şöyle şöyle kaçamayacağım. Nasıl kaçtın ya?
Hadi. Bunlar nasıl yiyorlar?
Sen beni mi yiyeceksin? Ha attı bir parça, ben yedim onu. Sinek. Ah sineğe dedim. Gel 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 gel.
Panda yedi.
O kadar uğraştık, panda yedi canlar. Ya bu oyun çok tatlı.
Ya bir türlü büyüyemiyoruz ama.
Şimdi büyümenin taktiğini biliyor musun? Böyle küçüklerden yiyeceksin. Daha sonra hızlıyken minik bir şeyler... Sakın. Sakın bana bir şey atmayın. Sakın. Sakın keçi kardeş.
Keçi kardeş, <laughs> keçi kardeş.
Şu an amacımız minik bir şeyler kovalamak veya böyle kaostan beslenmek. Kaosta parçalanıyorlar ya.
Evet.
Parçalandıkları zaman kaostan besleneceksin.
İyi de parçalanmıyor bunlar.
Aa bak parçalandı. Kaostan beslenemem.
Da o da küçük olduğu için senden hızlı.
Aynen. Şuradan beslenebilir miyim?
Yemeğe and içtim diyormuş. Hayır, hayır, sinek yiyecek, yiyecek.
Sen biraz benden büyük gibisin. Sen benden biraz büyük gibisin. Ha. Kaostan beslen. Kaostan beslen. Kaostan beslen. Şurayı şurayı şurayı.
Aa, hadi, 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 hadi.
Sen benden büyük olacaksın.
Uuu, şu taraf, şu taraf, şu taraf.
<laughs> Şura büyük. Ay oraya var ya girersen ben çıkamam. Oraya sineği yiyebilir miyim? Şu beni yer gibi. Az beni yer gibisin.
O ses yiyecek.
Orası çok güzeldi aslında da bilmiyorum canlar.
Ya o kadar çok gerildim ki kendimi şöyle <laughs> yapıyorum sıkmaktan.
Oyun çok gergin aslında. Oyun çok gergin. Bak şu parçalanırsa ben onu yer gibiyim ama emin de değilim.
O da parçasını atarsa seni yer gibi.
Şu an onu...
Üçünüz ne oldunuz? Kanki kanki takılıyorsunuz.
Bak burası tehlike. Anam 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 anam.
Ye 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 hayır ya hayır.
Oyun çok güzel ya. Şu an canlar bilmiyorum ama büyüyeceğim.
Yine yem olduk.
Yine yem olduk.
Yine yem olduk.
Bir gün dünyanın en büyük dairesi ben olacağım. Dostum sen küçük. Gel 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 gel. Nasıl döndün aynı bir anda?
Hadi hadi.
Gördün mü? Çok taktiksel döndü. Bunları da toplayacağım ama
Biz niye bu kadar taktiksel oynayamıyoruz? Nereye gidiyorsun kanki? Al, al da bölündü.
mesela birleşmeyi deneyeceğim. Birleşmiyor ama bu işte ya. Bunu nasıl birleştireceğiz canlar?
Niye yiyemiyoruz?
Ben bilmiyorum. Nasıl birleşiyorlar mesela? Biz niye birleşemiyoruz?
Al o bizi yedi toptan.
Şu an birleşme oyunu var mı canlar? Lütfen bilen canlar yoruma yazsın. Bu oyunda birleşme var mı? Şu an kaostan besleneceğim. Şu an büyüklerin yakınında gezeceğim. Kaostan besleneceğim.
Onlar seni bir yer bir beslenir ki.
Hayır hayır. Onlar beni yemeye uğraşmayacak. Çünkü diyecekler ki buna şey atmaya gerek yok. Daire atmaya gerek yok. Bir dakika, bir dakika. Bak gördün mü? Kaostan besleniyorum. Bak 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 bak. Kaostan yedim.
Sana bir daire atsam mı acaba? Çok emin değilim. Atınca sen sanki büyüyecekmişsin.
Hayır.
Aha şu daire. Dur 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 dur.
Birleşemiyoruz.
Büyüklerin yanında gezeceğim. Kaostan besleneceğim. Hep kaostan besleneceğim.
Sinsi planlarımız var.
Sinsi planlarımız var. Gel. Bow! Attım, yiyemedim. Seni yiyeyim bari.
Senin bir parçan gitti.
Hayır ya. Canlar oyun çok eğlenceli. Ama biz beceremiyoruz. Kaostan da beslenemiyoruz. Şurada bir kaos var. Şurada bir kaos. Aha ben yiyeceğim onu. Ben yedim, ben yedim, ben yedim, ben yedim, ben yedim.
O seni yedi.
Yapacak bir şey yok. Devamı gelsin istiyorsanız büyüyelim. Özellikle Türk bayrağı daireyi alalım istiyorsanız aşağı güzel bir yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.